Tüpraş nasıl zengin eder? Kulağa iddialı geliyor, değil mi? Tüpraş neden herkesin radarında? Ama aslında arkasında basit bir mantık var. Burada verdiğim bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kendi görüşlerimi sizlerle paylaşıyorum. Tüpraş, Türkiye'nin en büyük sanayi şirketlerinden biri ve Borsa İstanbul'un devlerinden. Düzenli temettü ödemesiyle biliniyor. Yani hissesini aldığınızda şirket karından size pay veriyor. Düşünsenize, sadece hisseniz değerlenmiyor. Aynı zamanda pasif gelir de elde ediyorsunuz. İşte zenginlik formülü burada başlıyor. Aldığınız bu temettüleri harcamak yerine tekrar tüpraş hissesi alarak biriktirdiğinizi hayal edin. Buna bileşik getiri deniyor. Zamanla kar topu gibi büyüyen bir yatırımınız oluyor. Sabırlı ve disiplinli bir şekilde yıllarca devam ettiğinizde küçük birikimlerinizin devasa bir servete dönüştüğünü görebilirsiniz. Unutmayın, bu bir yatırım tavsiyesi değil, sadece bir finansal strateji örneği. Daha fazlası için takipte kalın.